54. Ayet. Ey iman edenler! Sizden her kim dininden dönerse muhakkak Allahü Teala onların yerine yakında öyle bir kavim getirecek ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı merhametli ve mütevazı, kafirlere karşı da onurlu ve şiddetlidirler. Allah yolunda cihad ederler ve kınayanın kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allahü Teala lütfu geniş olandır ve her şeyi hakkıyla bilendir. İzah. Bu ayet-i kerimede geçtiği gibi İslam'a büyük hizmetlerde bulunacak Araplardan başka bir kavmin geleceği Sure-i Muhammed ayet 38'de de şöyle geçmektedir. İşte sizler Allah yolunda mallarınızı infak etmeye davet ediliyorsunuz. Fakat içinizden bazınız cimrilik ediyor. Cimrilik eden kendi aleyhine cimrilik etmiş olur. Allahü Teala hiçbir şeye muhtaç değildir. Sizse fakirsiniz. Eğer itaatten yüz çevirirseniz sizin yerinize başka bir kavmi getirir. Sonra o gelen kavim sizin gibi olmazlar. Ömer Nasuhi Bilmen'in tefsirinde yazdığı gibi bazı İslam uleması, Sure-i Maide ayet 54'te övgüyle bahsedilen kavmin Türkler olduğunu belirtmişlerdir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra birçok kavim mürtet olmuş, yani İslam'dan dönerek kafir olmuştu. Bunlarla Hz. Ebubekir Efendimizin yaptığı harpler meşhurdur. Sonra Yezid'le başlayan Emeviler zamanında da İslamiyet büyük zarar görmüştür. İşte bu hadiselerden kısa bir zaman sonra Türkler topyekün Müslüman olmuşlar ve İslamiyet'i yüceltmek için hiç durmadan hem manen hem madden bütün küffarla harp yapmışlardır. İslam tarihine bakıldığında Türklerin İslamiyet'e yardımı miladi 751 yılında meydana gelen Talas Savaşı ile başlayıp Selçuklular ve 620 yıl İslamiyet'e hizmet eden Osmanlı İmparatorluğu'yla devam etmiştir. Görüldüğü üzere Araplardan sonra İslamiyet'e en büyük hizmeti Türklerin yaptığı anlaşılmaktadır. Ayet-i kerimede Arapların haricinde başka bir kavimden bahsedilmesi de bu kavmin Türkler olduğunu göstermektedir. Sonuç olarak Türkler uzun süre İslam'ın bayraktarlığını yapıp Konstantin şehrini yani İstanbul'u da fethederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin övgüsüne ve müjdesine mazhar olmuşlardır. Bu hususta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Konstantin, İstanbul şehri muhakkak fetholunacak. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onun askeri de ne güzel askerdir. Bu ayet-i kerimede bahsedilen kavmin Türkleri işaret ettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifinden de anlaşılmaktadır.
Sizler Rumlarla mutlaka çarpışırsınız. Ne var ki sizden sonra İslam'ın yüz akı olan başka bir ordu gelir ve Rumlarla asıl onlar çarpışır. Onlar öyle kimselerdir ki Allah yolunda harp ederler ve Allah yolunda kendilerini kınayanların kınamalarından çekinmezler. İşte onlar tesbih ve tekbir sesleriyle Konstantin'i, İstanbul'u ve Roma'yı fethederler. Oralardan daha önce hiçbir yerden alamadıkları miktarda öyle çok ganimetler elde ederler ki, onlar bu ganimetleri aralarında kalkanları ölçek yaparak taksim ederler. İşte burada da geçtiği gibi, Türkleri işaret eden ve açık bir şekilde onlardan bahsederek öven çok sayıda hadis-i şerif nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Türkler size ilişmedikçe siz de onlara ilişmeyin. Çünkü ümmetimin mülkünü ve Allahü Teala'nın ona olan ihsanını en evvel Kanturaoğulları, Türkler alacaktır.